Kendi seyircisi önündeyken Süper Lig'de 22 maçını kaybetti Galatasaray.
Evet, maç başlıyor. Galatasaray Göztepe.
Hakem Oğuzhan Çakır düdüğünü çaldı ve mücadele başlıyor.
En çok gol atan takım, en az gol yiyen takım.
İki takım da başarılar.
Aha gidiyor.
Topu almayı başardı rakipleriyle pası sonra Janderson kaleciyle karşı karşıya Janderson.
Aha gidiyor. Aha gidiyor. Karşı karşıya. Karşı karşıya. Puh!
İkinci pozisyon Efkan.
Puh!
Bir çalım, bir çalım daha.
Gol!
Göztepe.
İşte bu.
Efkan Bekiroğlu.
İşte bu.
6. dakika biterken Göztepe öne geçiyor.
Bu kadar işte. Bu kadar.
Önce direkten döndü. Ardından Efkan çok düşündü.
Önce direkt, sonra
İki çalım ve golü buldu.
Cimbom'a çat çat. Önce direkt, sonra çat çat.
Göztepe ceza sahasında topu uzaklaştıran isimdi Efkan. Ardından Rıdvan'la mücadelesi.
Helal olsun lan.
Savunmada topu ayağından çıkartıyor.
Mükemmel pas aldı, gitti, vurdu, direkten döndü.
Janderson kaleye baktı. Sert vurdu, direkten döndü ama çok şık bir gol Efkan'dan.
Aldı, geçti kaleciyi, vurdu gol.
Önce Şallay'ı ardından geçip topu ağlara göndermeyi başardı.
Önce direkt, sonra direkt.
Farklı açılardan Göztepe'nin bulduğu gol yeniden görüntüye geliyor.
Önce direkt, sonra direkt. Önce direkt, sonra direkt. Göz, göz, Göztepe. Göz, göz, Göztepe. Çat! Ya!
Golle başladı mücadele.
Direkten döndü, döndü. Kaleciyi de geçti. Ondan sonra bam. Bam, bam.
Galatasaray deplasmanında 1-0'lık üstünlüğü yakalıyor İzmir temsilcisi.
Bam, biri, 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 bam. Bam, bam, biri, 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 bam.
Şu anda pozisyonun da bir değerlendirmesi var.
Neyi bekliyorsunuz ana satayım?
Oğuzhan Çakır oyunu hareketlendirmedi.
Offside mi diyeceğiniz ana satayım? Ver. Golü ver.
Şimdi santranın yapılmasını istiyor hakem.
Ha, bu kadar işte. Adamın dibi.
Süper Lig kariyerinde Galatasaray'a karşı attığı ilk gol oluyor bu Efkan'ın.
Göz, göz, Göztepe. Göz, göz, Göztepe. Dakika 6'da bam.
Lemina.
Dakika 6'da bam.
Yeniden Abdülkerim'le oynadı.
Önce direkt, sonra direkt.
En sağda Sane var.
Önce direkt, sonra direkt.
Gelmedi ona kafayla karşılayan Bosele. Şalay dokundu.
Göztepe 1-0 önde.
Eliton.
Adamın dibi Göztepe Spor.
Mateusz Lis.
Adamın dibi Göztepe Spor.
Janderson'u düşündü. Davinson Sanchez'den seken top.
Yavrum benim.
Kaleci Uğurcan.
Direkten döndü, üzüldüm ama vallahi dönen topa alıyor.
Mario Lemina.
Kaleciye de çalım atıyor. Vuruyor. Kitliyor. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Çat çat çat. İşte bu kadar.
Pas Davinson Sanchez'e.
İşte bu kadar. La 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 lay la lay la lay.
Sane topu oynamadan tutamadı.
Helal lan Göztepe.
Spor direktörü Sane oyunu değerli izleyenler.
Helal lan Göztepe.
Ne oldu? Islık sesleri kesildi.
Geldiği günden bu yana oynattığı oyuncular.
Mikrofonları kapattılar herhalde. Ya.
Ligin dikkat çeken teknik adamlarından Galip dönüşü Stoylo.
Mikrofonları kapattılar, mikrofonları.
Geçen sezon sahadaki performansını deplasmana yansıtamamıştı Göztepe.
Mikrofonları, mikrofonları. Açın mikrofonları.
Sadece 3 deplasman galibiyetiyle geçen sezonu tamamlamışlardı.
Islık sesleri azaldı bak. Golü yiyince çat çat çat.
Roman Şalay İbrahim Aşağıya. Şalay bu arada kanada taşıyor.
Önce direk, sonra direk. Göztepe 1, Galatasaray 0. Galatasaraylılar ağlamaya başladı.
Ramey hakemin yanında.
Sıkıntı fine.
Osimhen gol!
Puh!
Victor Osimhen!
Puh!
Topu ağlara gönderiyor Osimhen. Bu arada bayrak havada.
Offside. Offside mi?
Hakemin eli havada. Oğuzhan Çakır.
Offside mi? Bir dakika, gol mü offside mi?
Bir tarafta Galatasaraylı oyuncular gole seviniyor.
Bir yerde gol diye seviniyorlar, bir yerde offside diye duruyorlar.
Diğer tarafta da maçın hakemi elini havaya kaldırdı.
Yan hakem offside'i verdi. Bir dakika, bir dakika. Galatasaray gol diye seviniyor.
İşte az önce yaşanan pozisyon. Abdülkerim'in gönderdiği top.
Hakem offside'i veriyor.
Furkan ve Barış Alper.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Evet, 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 evet.
Sonra topu aldı.
Offside.
Kaleciyi geçti. Golü yaptı ancak yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor.
Offside, offside. Offside. Offside, offside. 50 kere de göstersen beIN Spor offside.
Şu anda oyuncular hakemin etrafında, sizler pozisyonu izlerken iki takım oyuncuları da hakemin yanına geldi.
50 sefer göster, 50 sefer. 50 sefer hala pozisyonu gösteriyor. Öbür maçlarda da göstersene.
Burada Osimhen topu ağlara gönderdi ancak karar offside.
Ya Galatasaray maçı olunca offside'ı gösteriyorum. Hakemin orayı göstersen, VAR'ı göster, VAR'ı. Sen VAR'ı göster, VAR'ı.
İki kaptan Spor Abdülkerim şu anda Oğuzhan Çakır'la konuşuyorlar.
Ya itirazlarınız bitmiyor anasını satayım. Atağı da gösteriyor, pozisyonu da gösteriyor.
Galatasaray oyuncularının o itirazı vardı.
beIN Spor iyi çalışıyor bugün.
Offside bayrağı kalktıktan sonra Furkan ve Barış Alper arasında yaşanan pozisyonun devamında top Osimhen'in önünde kaldı.
Ama başka takım oldu mu böyle göstermiyor anasını satayım. 50 tane offside pozisyonu gösteriyor.
Şimdi VAR odasıyla da bir yandan diyalog halinde hakem.
VAR'ı mı bekliyor şimdi? Oğlum ıslık çalmanıza gerek yok, ıslık.
Pozisyonu yeniden ekranlarınıza getirdik.
O ıslıkları çalmanıza gerek yok.
Özgür Yankaya, İbrahim Çağlar Uyarca ve Yılmaz VAR odasındaki hakemler.
Onu ağzınızla çalacaksınız, mikrofonla değil. Ya. VAR'a mı çağırıyor? VAR'a çağırdı.
Monitöre doğru geldi Oğuzhan Çakır.
Hakem golü verdi, yan hakem offside'i verdi.
Pozisyon inceleyecek. VAR'dan gelen bu tavsiye üzerine bu pozisyonu incelemesi tavsiye edildi VAR hakemlerinden.
Oradan dönecek, offside'i verecek. Çünkü orta hakem gol dedi. Yan hakem offside dedi. VAR'dan çağırdıklarına göre bu offside.
Furkan ve Barış Alper hareketlendiler burada.
Sonrasında Osimhen'in önüne geldi.
Offside abi, offside. Offside.
Mateusz Lis'i geçtikten sonra da golü kaydetti Victor Osimhen.
O mikrofondan ıslıkları çalmayacaksınız. O ıslıkları normal çalın. Hadi offside.
İncelemeyi tamamladı Oğuzhan Çakır.
Hadi offside. Hadi offside. Çekilin diyor. Çekilin diyor. Hadi oğlum offside.
Oyuncuların açılmasını istiyor.
Tamam, ver offside'ı. Ver offside'ı.
Pozisyona ve ardından golü verdi.
Puh. Senin gelmişini geçmişini ben var ya.
Beraberlik golünü gecikmeli de olsa buluyor Galatasaray Victor Osimhen'le.
Hakem senin ben gelmişini geçmişini var ya. Gelmişini geçmişini var ya.
O top Furkan'dan gelmişti.
İşte böyle işte maçı veriyorlar işte.
VAR incelemesinden sonra offside.
Ya böyle maçı veriyorlar işte.
Victor Osimhen'le beraberliği buluyor Galatasaray.
Hakem golü veriyor.
Önce Uğurcan'ı geçerek golü attı.
Yan hakem offside'ı veriyor.
Ardından Osimhen Mateus Lis'e çalım atarak beraberlik golünü buldu.
Var penal gol diyor. Oğlum anca böylesiniz işte, anca böyle. Mikrofondan ıslıkları çalarsınız. Maçı anca böyle halledersiniz.
Geçen yıl yine Göztepe maçında golü vardı.
Ne oldu? Ne oldu? Okan Buruk'la mı konuşuyorsun?
Yine vurdu attı. Yine Ali Sami Yen'de Sırılsıplak
Yazık yazık. Oğlum Göztepe alacağım bu maçı. Bu maçı alacaksın.
golünü atıyor Victor Osimhen.
Adamlara kırmızı kart veriyor. Yazık yazık. Yazık. Osimhen ondan sonra ağzıyla böyle yapıyor. Neyini yapıyor anasını satayım. Maçı anca böyle verirsiniz işte. Adamlar şimdi ikinci yarı 10 kişi mi oynayacak?
Bir yandan Göztepe'li oyuncularla konuşmayı sürdürüyor Oğuzhan Çakır.
Yazık yazık. Vallahi yazık. Bir maç anca böyle satılır anasını satayım.
Sahanın dışına yönelmesini istedi.
Yazık yazık.
Bu dakikada gördüğü ilk sarı kart Bokele'nin.
Ne var bunda? Hiçbir şey yok.
İlk yarıda ikinci sarı kart.
Hiçbir şey yok anasını satayım hiç.
Osimhen'le girdiği mücadelede sarı kart gördü.
Birinci de vermişiz zaten. İkinci de ne var yavrum?
İkinci sarı kartın çıktığı an ve sonrasında da kırmızı kartla oyun dışında kaldı.
Ya hiçbir şey yok. Neyinde bir şey var ya? Herisi hakem. Yazık. Şöyle bir maçı 10 kişi bıraktırıyorsunuz. Yazık size yazık. Sizi hakem yapanı ben ta gelmişini geçmişini.
Gördüğü sarı kartla cezalı duruma düşmüştü Galatasaray'da. Göztepe'de Bokele kırmızı kartı gördü.
Yazık yazık. Adamlar mükemmel oynuyor. Anca böyle maçı verirsiniz.
Atılan iki gol var. Direkten dönen bir top.
Maçı anca böyle verirsiniz.
Şimdi serbest vuruş kullanıyor Galatasaray.
Yazık yazık. Vallahi yazık.
İşaret geldi. Roland Sallai penaltı noktasına doğru gidiyor.
Yazık. Baktılar alamayacaklar. Anca böyle ikinci sarıdan aldırırsınız.
Yunus.
Vay be.
Göztepe'nin hızlı hücumunun başlamasına izin vermedi Yunus Akgün.
Vallahi billahi. Yani nasıl yenersin bu Göztepe'yi? Başka türlü yenemezsin ha. Anca böyle yenersin.
Maça güçlü bir savunmayla başladı.
Yazıklar olsun, yazıklar, yazıklar.
Stoilov 3-4-1-2 dizilimi tabii Bokele'nin kırmızı kartı.
Sonra da millete laf söylüyorsunuz anasını satayım.
Dizilimi de hayli de değiştirecektir. İlk yarıda hamle de yapma durumunda kalabilir Stoilov.
Yoksa Göztepe bunları rahat yenecekti. En kötü beraberdi. Şimdi koskoca 45 dakikayı 5 dakikada buradan 50 dakika adamlar 10 kişi.
Jakub.
Başka türlü alamazsın adamlardan. Ne yapacaksın?
Barış.
Olmayan golü mü vereceksin gol diye?
Pas Gabriel Sara.
Yazık yazık. Maçı verdi hakem işte. Bir maç böyle verilir işte dakika 45'te.
Sallai.
Yazık yazık. Yemin ediyorum.
Leroy Sané'ye tekrar aldı Sallai.
Baktı içeriye, sert top Şalay'den. Barış Alper yükseldi.
Ver ver, bir de penaltı ver.
Dokunuyor.
Bir de penaltı ver. Dakika 45'te.
Topu Osimhen, o çaba tribünlerden alkışlar getirdi.
En güzeli olur ha.
Şimdi şut, son anda dokunuyor Sara.
Vallahi bak. Bir de penaltı ver.
Artı 5 geliyor ilk yarının sonuna. 5 dakika daha devam edecek ilk yarı.
Yazıklar olsun size. Yazıklar, yazıklar.
Leroy Sané
Yazıklar olsun, yazıklar.
verdi pasını Sara'ya, kaleyi gördü. Sara vuruyor, top dışarıya gitti.
Yazıklar olsun, yazıklar, yazıklar.
Gabriel Sara.
Maç anca böyle biter.
Şut açısını
Anca böyle, maçı anca böyle verirsin ha. İlk yarı bitti.
savunmasını yaptı Sara.
İlk yarı bitti. Ne oldu? İkinci yarı için adamlara yazık değil mi anasını satayım? Yazık değil mi? 45 dakika 10 kişi oynayacak. Evet.
Da yok Galatasaray'da.
İkinci yarı başlıyor. Barış Alper çıkmış.
İşaret geldi ve ikinci yarı başlıyor.
Icardi girmiş. Göztepe'de iki oyuncu değişikliği. 10 kişiyle kalsanız siz bunlardan puan alırsınız. İnşallah alacağınız.
Furkan da Göztepe'de.
Haydi Göztepe.
İkinci yarıda sahada. Kaleci Mateusz Lis.
Helal lan. Helal lan kaleci.
Harika uzandı Mateusz Lis.
Adamsın.
Osimhen'in kafa vuruşunu çıkarmayı başarıyor.
Helal olsun lan.
İşte pozisyon. Jakobs'un ortası. Osimhen vuruyor.
İyi vurdu, iyi çıkardı. Helal olsun Göztepe. Haydi oğlum siz bunları halledersiniz ya.
Gabriel Sara yerden gol!
Aman aman. Hadi be. Puh.
Gabriel Sara!
Vay ananı avradını ya.
Bu kez kendi attı. Bu kez kendi vurdu Galatasaray. 2-1 öne geçiyor Gabriel Sara.
Tam oyuncular değiştir dedik. Hadi lan. Puh. 3 oldu. Gol Icardi. Hay ben senin var ya. Hay ben senin var ya. Yemin ediyorum var ya. Dakika 86.
Arda baskı şu anda.
Maçı aldı hakem.
Abdülkerim.
Maçı aldı Galatasaray'a verdi. Dedim ya ilk yarı dedim. İlk yarıda maçı aldı verdi.
Şimdi Ahmet koştu. Mateusz Lis.
Galatasaray 3, Göztepe 1. İlk yarı nasıldı Göztepe?
Zamanını okudu. Şut aldı. Arda Okan da geliyor Göztepe sağ kanatta.
Süperdi. Bir 10 kişi kaldı.
Arda şimdi aradan Eren araya girdi ve devamında da Uğurcan.
Olay bitti. Olay bitti. Yapacak bir şey yok adamların. 10 kişi ne yapsın? Adamlar yine iyi oynadı. Ama hakemi katamadılar.
Eren.
Şu anda 12 Galatasaray, 10 kişi Göztepe.
Kaan.
İşte böyle böyle. Maçlar böyle alınıyor işte.
Eren'le paslaştı Kaan.
Maçlar böyle alınıyor.
Şalay.
Göztepe 10 kişi olmasaydı bu maç böyle olur muydu?
Icardi.
Yunus.
Maçlar böyle. Şimdi Göztepe'nin sesi de çıkmaz.
Ahmet'i kaçırdı. Mateus Luiz Ahmet'le karşı karşıya.
Göztepe'nin sesi de çıkmaz. Ama bu hareketleri haftaya Trabzon maçı da yapsınlar. Bakın bakalım ortalık nasıl karışıyor.
Verdi hakem işte az önce Yunus'un ara pası.
Sonuçta Göztepe diyor aslında. Sorun değil. Lan adamlar 8 maçta 3 gol yiyor Göztepe. 3 gol yiyor. Bu maçta 3-1. 3 gol yiyor.
Aslında isabeti kullanıyor Heliton.
Yani neredeyse yenecek. 10 kişi kalmasa var ya yenerdi bunları.
Önüne gidiyor Sane ceza sahasında. Leroy Sané
Ver ver penaltı ver. Penaltı ver.
Rakibini Çerni.
Penaltı ver, penaltı ver.
Junior Olaitan.
Bir hareket işte ya. Çift sarıdan bir kırmızı.
Pozisyonu bozuyor.
Takım 10 kişi.
Göztepe.
50 dakikada ne yapsın? Göztepe değil. Kim olursa olsun yapamaz.
Çerni. Miroşi. Olaitan.
Ama böyle de gelsen, öyle de gelsen o Kadıköy'e geleceksin. O Kadıköy'e geleceksin. Hele Osimhen geleceksin sen var ya.
İstedi aldı şimdi. Sağda Arda Okan var. Taha. Muayila çeviremiyor topu. Ahmet Kutucu ve Abdülkerim orada alanı daralttılar ve sarı kart geliyor.
Maç bitti işte ya. Maç rolantiye alındı yani.
Taç kullanacak Galatasaray.
Bak seyirciler bile çıkmaya başlıyor artık. Geriye kalmadı diyor. Hakem halletti diyor. 12 kişiye 10 kişi. 12 kişiye 10 kişi maç oynuyorlar.
Abdülkerim.
Şimdi arada ver canım Göztepe'ye bir faul mol ver yani.
Kaan. Icardi.
Bu saatten sonra mikrofonlar ıslık da gelmez. Mikrofonlar ıslık da gelmez.
Kaan'dan Abdülkerim. 90. dakikadayız artık. Galatasaray'ın 3-1'lik üstünlüğü var Göztepe karşısında.
Yani uzatma fazla verme yani. Adamlar yorulmasın.
Kaan dönüyor sağ kanada.
Adamlar yorulmasın fazla.
Şalay.
Haftaya Trabzon maçı var.
Sara. Sane'den Şalay'e. Topu ayağında tutuyor Galatasaraylı oyuncular. Gabriel Sara. Geçmedi pas. Miroşi. Çerni. Yardıma geldi Leroy Sané. Kazandı topu Çerni'den. Sané. Pası Icardi'ye, sırtı dönük.
Ver ver penaltı ver.
Icardi. Aradan oynadı Yunus.
Penaltı ver.
Açıyı kaybetti ama üzerine Galatasaray'ın.
Penaltı ver penaltı.
Yunus Akgün yerden. Şalay kontrol etti.
Penaltı ver. Penaltı ver.
Şalay yerde kaldı. Hakem oyunu durduruyor.
Verdin mi? Yok.
Pozisyona yakın.
Frikik vermiş.
Tehlikeli bir nokta. Kaleye Yakın bir açı, serbest vuruş kazanıyor Galatasaray.
Frikik vermiş ya. Penaltı vermiyor. Ver oğlum penaltı ver. Bak adam içeri atıyor kendini.
Artı 4 geldi maçın sonuna.
Adam kendini içeri atıyor.
Şalay yerde kaldığı pozisyon sarı kartlardan görüntüye yansıyor.
Ver bak içeride bak penaltı ver. Ver ver. Vardan çağır.
Daha uzak bir mesafede geçen sezon Göztepe deplasmanında Kaan'ın frikikten bir golü vardı.
Vardan çağır. Bak 7. sefer gösteriyor. 8'i göster.
Şimdi yine topun başındaki isimlerden biri Gabriel Sara'yla
8'i göster belki vardan çağırırlar. Adamlar atak yapıyor. Atak yaparken Galatasaray'ın pozisyonu gösteriyorlar aynı anda.
kalabalık bir barajı istedi Mateusz Lis.
Aynı anda iki pozisyonu gösteriyor. Başka maç olsa değil aynı pozisyonu bir daha hiç göstermiyor bile.
Bu sezon Süper Lig'de en fazla kurtarış yaptığı maçı oynuyor Lis.
4 dakika uzatma veriyor bu.
Barajdaki arkadaşlarını uyardı. İşaret geliyor. Gabriel Sara baktı kaleye. Sara vurdu. Barajdan dışarıya gidiyor korner.
Penaltı oğlum eline değdi, eline değdi.
5 kişilik barajı geçemedi Sara.
Hiç vurmuyor zaten canım. Şey yapmıyor ki öyle kaldırıyor atıyor. Hani bir şut çekin de gol atayım öyle bir şey yok. 3-1 diyor.
Paslaşarak kullandılar.
Kaldı 2 dakika.
Leroy Sané baktı içeriye doğru. Orta Sané'den Lich çıktı, topu uzaklaştırıyor. Ahmet önünde kaldı. Ahmet Kutucu vurdu savunma. İkinci hamleyi de yaptı Ahmet.
Hoca penaltı, penaltı, penaltı.
Faul verdi hakem Arda. Faulü yapan isim
Penaltı oğlum. Niye vermiyor adamların penaltısını?
Mateusz Lis.
Göztepe'ye faul veriyor.
Kafayla karşılayan Ahmet Kutucu oldu. Sara bırakmadı topu Yunus. Jalay.
Hadi at.
Hızlı geliyor Galatasaray.
4 dakika uzatma verdi. 90 artı 3 at.
Birliğin halinde Roland Şalay. Şalay taşıdı. Şalay vurdu yine Mateusz Lis.
Hadi at.
Kurtarmaya devam ediyor. Hemen hareketlendirdi oyunu. Olaytan ayağından kaçırdı Arda. Gürcan. Eren. 90+3.
Bir sabah tuttu babam elinden götürdü.
Kaan. Sané'nin koşusunu gördü ama istediği pası atamıyor takım arkadaşına Kaan. Mateusz Lis.
Hadi oğlum hadi 9 kişi bırakın lan.
Sıyrıldı rakibinden Muayla sonrasında faulü yapıyor.
Vay yavrum vay. Aferin, aferin Galatasaray faul veriyor, aferin.
Kaan topu yerde buldu.
Kazayla gole gitmesin oğlum adam. 3-2 olursa ayıp olur.
Muayla ile girdiği ikili mücadele sonrasında faulü verdi hakem.
Bitir oğlum bitir.
Kaan,
Bir dakika var da sen bitir yine, erken bitir. Ne olur ne olmaz. Adamlar 2 gol falan atarsa
Şalay, Sane.
bir daha sana maç vermezler.
Sane bıraktı Şalay'den Sara'ya. Son saniyeler artık mücadelede.
Maçı bitir bitir. Maçı bitir.
Arda'dan Abdülkerim.
Layrırım. Layrırım.
Eren.
Bitir oğlum bitir.
Yunus.
Yoksa
Bırakmadı rakibini Eliton.
4 gol mü oynadın? Galatasaray 4 oynadıysan bir gol daha attır.
Kaleye solundan Eren. Abdülkerim. 90+4 tamamlanmak üzere. Saatini son kez kontrol ediyor Oğuzhan Çakır.
Etme oğlum, bitirme lan. Bitirme lan.
Ve düdüğü çaldı.
Lan bitirme lan.
Mücadele tamamlanıyor. Galatasaray Statta 1-0 geriye düştü mücadelede Göztepe'yi 3-1 mağlup ediyor ve yenilgisiz yoluna devam ediyor Trendyol Süper Lig'de.
Aferin sana hakem. Hakem sana helal olsun. Helal olsun hakem sana. 10 kişi bıraktın. Galatasaray sonunda 3-1 yendirdin. Helal olsun. Adamların direncini yıktın.
Osimhen, Gabriel Sara ve Mauro Icardi'nin golleri.
Helal olsun. Yapacak bir şey yok. Hakem 3, Göztepe 1.
Torreira'nın İlkay'ın olmadığı maçta.